Ben de oralarda çok durdum ha. Ben de Bafra torunuyum. Annem Bafralı. Yaz aylarımız hep Bafra'da geçti bizim. Allah sizden razı olsun. Memleketimize çok güzel bir evlat yetiştirmişsiniz. Allah size bağışlasın. Memleketimize bağışlasın inşallah. Bayramınız mübarek olsun. Allah razı olsun. Bak jandarma genel komutanımız da burada.
Selamun aleyküm, hayırlı bayramlar. Sağ olun, sağ olun. Bak bütün kahramanlar burada, herkesin selamları, hürmetleri var.
Hadi bakalım. Allah'a emanet olun.
Aleyküm selam baba, ellerinden öperim. Bayram mübarek olsun. Buyur baba. İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu.
Alo. Ya ve aleyküm selam. Bayramınız mübarek olsun. Allah'ına kurban. Ben Aslanköy'e gelmiştim bir 5-6 yıl evvel. Allah senden razı olsun. Bak şimdi ne büyük tevafuk. Oğlunla yan yanayız. Allah sizden razı olsun. Bu memlekete güzel evlatlar yetiştirmişsiniz. Bu memlekete güzel güzel evlatlar yetiştirmişsiniz. Hep birlikte size müteşekkiriz. Bu memlekete güzel evlatlar yetiştirdiniz. Allah size bağışlasın, memleketimize bağışlasın inşallah. Bakın bakan yardımcılarımız burada. Amin. Bak, bakan yardımcılarımız burada, jandarma genel komutanımız burada, bölge komutanlarımız burada, İl Emniyet Müdürümüz burada, valimiz burada, hep buradayız. Hepimiz bayramını tebrik ediyoruz. Selamünaleyküm. Bayramınız mübarek olsun. İyi misiniz? <laughs> Ama ne güzel evlat yetiştirmişsiniz. Bak buradaki bütün evlatlar öyle. Herkes bayramınızı tebrik ediyor. Burada özel harekattayız. Beraber kahvaltı yapıyoruz, bayramlaşıyoruz. Allah razı olsun inşallah. Dualarınızı esirgemeyin. Hem kendi evladınız için hem buradaki bütün evlatlar için. Bayramınız tekrar mübarek olsun. Eşinize, ailenize, herkese, komşularınıza, herkese çok selamlar. Allah'a emanet, sağ olasınız.